Soru cevap programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir konuyla karşı karşıyayız. Trafik kazaları, çalıntı araç, çekme belgeli araç. Erkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlginç bir soru var, izleyici sorusu. Diyor ki aracım çalındı ama çalan kişi kaza yaptı. Bu durumda çalan kişi benim trafik sigortamdan tazminat alabilir mi? Çok ilginç bir soru.
Evet, şimdi bunu bir kere kanıtlaması gerekiyor kişi aslında. Yani bu aracın çalındığını ya da gasp edildiğini kanıtlaması gerekiyor.
Hı hı.
Trafik sigortası bu durumda ödeme yapmaz. Yani çünkü çalıntı, gasp edilmiş bir araç. Karşı taraf yaralandıysa da diyelim kazada karşı taraf, yani çift taraflı kaza düşünelim.
Hı hı.
Yaralandı diyelim. Karşı taraf tabii ki bunu sigortasından isteyecek bir tazminatı. Burada da en azından kişi diyecek yani bu benim sorumluluğumda değil. Sigortaya da bunu belgelendirirse sigorta ne yapar bu durumda? Bu da bizim sorumluluğumuzda değildir. Çünkü çalıntı bir araba. Bu durumda da kişi karşı taraf ancak dava yoluyla çalan kişilerden, gasp ettiği kişilerden tazminat isteyebilir.
Evet.
Ama sigorta doğal olarak haklı da burada. Çünkü çalınmış bir araba.
Evet.
Bunun sorumluluğu da bir değil yani.
Doğru. Peki çekme belgeli bir araçla trafik kazası geçiren yolcu tazminat alabiliyor mu?
Ya bu tam bir muamma bir durum. Neden? Ya şimdi çekme belgeli araç. Şimdi ben diyelim ki sizin aracınıza biniyorum ben.
Hı hı.
Nereden bilebilirim ki çekme belgeli mi araba? İşte örnek veriyorum yani bilemem ki bunu. Her bindiğin kişi ruhsata mı bakıyorsun? Bu araba neciymiş, ne yapıyormuş, yani trafikte olması gerekiyor mu diye. Yargıtay, bakayım notlarımda 2014 olması gerekiyor. Burayı sanırım şey yapmadım. 2014 yılında Yargıtay dedi ki çekme belgeli olsa bile dedi tazminat alabilirsin güvence hesabından.
Güzel.
Ama 2021 yılında Yargıtay aynı hukuk dairesi kararı bozdu. Dedi ki çekme belgeliden tazminat alamazsın. Şimdi güvence hesabı özellikle bunu 2021'i yakaladı ya burada. Öyle bir takip ediyorlar ki 2021'i yakaladı. Artık bunu kullanıyor. Şimdi Yargıtay da burada kendi aralarında o başka bir karar veriyor. Yani o kullanamaz. Alabilirsin güvence hesabından diyor. 2021'deki kararda alamazsın diyor.
Hı hı.
Ama son karar önemli olduğu için artık çekme belgeli arabalarda maalesef tazminat kişi alamıyor. Yani burada ne yapılır yine? Dediğim gibi sürücüye dava açılır. Çekme belgeli olduğu için.
Hı hı.
Ama bana kalırsa ya ben kendi düşüncemi söylüyorum. Bence 2014'teki karar gayet güzel. Yani ben her bildiğim aracın ruhsatını kontrol etmiyorum ki.
Tabii.
Ya da ağzını mı koklayayım kişinin <laughs> alkol almış mı almamış mı yani. Burada güvence hesabının kontrolünde olması gerekiyor. Maalesef 2020'deki karardan sonra bakalım belki ileride bir karar değişebilir. Der ki sağ solu belli olmuyor çünkü. <laughs> Diyebilir ki bundan sonra güvence hesabı ödeyecek. Bunu takip etmek gerekiyor.
Peki.
Ama alamaz.
Bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.